Merhabalar. Bildiğiniz gibi bazı videolarımızda geçmiş yıllarda ulusal basında Biga'nın nasıl yer aldığından söz ediyoruz. bin dokuz yüz otuzlu yıllarla başladık. Bugün bin dokuz yüz otuz dört yılında Biga hangi olaylarla basında yer almış? İstanbul'da yayınlanan ulusal basın diye tabir edilen gazetelerde hangi olaylar değer görülmüş haberleştirilmeye, bugün biraz bunlara bakalım istiyorum.
bin dokuz yüz otuz dört yılında Biga ile ilgili ilk haber on altı Mayıs tarihinde Son Posta gazetesinde çıkmış. Biga'da yiyecek fiyatları çok ucuz diye bir haber. E, diyor ki haberde, burada son günlerde kuzu etinin bir, oğlak etinin iki kilosu on beş kuruşa satılmaya başlamıştır. En kabadayı bir kuzu iki liraya alınmakta ve derisi seksen kuruşa satıldıktan sonra sekiz okkalık eti de yüz yirmi kuruşa kalmaktadır. Devam ediyor haber. Bu sene burada göbekli marul da pek boldur. Her gün Dimetoka'dan arabalar dolusu getirilmekte olan marulların tanesi bol olmasına rağmen yüz paradan aşağı düşmemektedir. Biber, patlıcan, bamya, domates fidanı satanlar da hararetli faaliyetler görülmektedir. Civarda kaşar mandıraları olmasına rağmen kaymaklı yoğurdun kilosu dokuz kuruştur. Sade yağı altmış kuruştan aşağı düşmemekteyse de zeytinyağı otuza satıldığı için halkın fukara kısmı bundan istifade etmektedir. Taze bakla artık pek mebzulleşmiş, yani artmış ve kilosu altmış paraya inmiştir diye bir haber. İkinci haber bir Ağustos bin dokuz yüz otuz dört tarihli yine Son Posta gazetesinden Biga'da emsali görülmemiş sıcaklar diye bir haber. Burada bir haftadan beri emsaline pek nadir tesadüf olunan sıcaklar devam etmektedir. Hararet derecesi gölgede kırka yaklaşmıştır. Gökyüzünü donuk ve çok sıcak bir sis tabakası kaplamıştır. Bu sis adeta husuf veya küsuf hasıl olmuş gibi güneşin aynı ziyasını kırmakta, ortalığı dumanlı bir hale getirmektedir. Gece ve gündüz her şey yanıp kavrulmakta, halk bu sıcak hava içinde boğulup çırpın, çırpınmaktadır. Sıcaktan ağızları açılmış, dilleri çıkmış, kanatları düşmüş tavukları her dakika tutabilirsiniz. Çünkü kaçmaya mecalleri yoktur. Sokak köpekleri kendilerini çaya atmaktadır. Buradaki seksenlik ihtiyarlar bile böyle bir sıcağın vukuunu hatırlamıyorlar.
Esen rüzgar bir fırın ağzından çıkmış gibi alevli olarak insanın yüzüne çarpmaktadır. Hele geceleri sıcaktan kimsede uyku yoktur. Büyük bir orman yangınının vukuundan korkuluyor. Evler, çarşılar, bağlar, bahçeler, her yer cehennem gibi kaynıyor. Biga'dan iki Ağustos'ta da bir haber var. E, okur mektubu olarak işlenmiş bir haber. Biga otobüslerinden şikayet diyor. E, mektup sahibi Biga Karabiga kamyon nakliyatından şikayetçidir. Çünkü arabaların eski oldukları iddiasındadır. Sık sık bozulduklarından şikayetçidir. Elektrik tesisatı bulunmamasından dolayı da vaziyeti tehlikeli görülmektedir. Çünkü yolcular karanlıkta seyahat etmektedir. on kişiden fazla almayan arabalara yirmi kişi bindirilmektedir. Alınan yarım lira fiyatta fahiş bulunmaktadır. Mektup sahibi diyor ki, halk bu zevatın veli nimetidir. Çünkü onun sayesinde para kazanıyorlar. Bu böyle olduğu halde geçen gün bu kamyon Bursa'dan Koza nakline tahsis edilmiş ve halk üstü açık bir kamyonda ve güneşin sıcağı altında seyahate mecbur bırakılmıştır. Evet, kamyonlardan şikayet. Ağustos ayında Biga'dan ard arda haberler üç Ağustos'ta da var. Perşembe ve pazar günlerine mahsus olmak üzere buraya haftada iki posta vardır. Kaza büyüktür. Bir vilayet merkezi kadar ehemmiyetlidir. Gazete okuyucusu çoktur. Pazar günü postayı aldıktan sonra perşembeye kadar dört gün posta beklemek bütün Bigalılara ağır gelmektedir. Karabiga'ya vapur işleten şirket işlerin azlığından dolayı Aralık postasını kaldırmıştır. Lakin Biga'dan Çanakkale'ye gün aşırı kara postası vardır. Aralık postasının Çanakkale tarikiyle gelmesi pekala mümkündür. İstanbul'dan Karabiga'ya posta olmadığı günler Çanakkale'ye hareket eden posta vapuruna Biga postasının verilmesi mümkün ve pek kolaydır. Yalnız Biga Postanesi'nin Çanakkale ile muhabere ederek mutabık kalması ve İstanbul Postanesi ile anlaşması lazımdır. Buna himmet edilmesini Biga Postanesi'nden umum halk namına rica ederim. Bu postadan söz ediyor ama e, gençler için söyleyelim. E, çok eski yıllarda, yani otuzlu yıllarda gazete bayi diye bir kavram yok. Gazeteler de Anadolu'ya posta yoluyla gidiyor. Bu nedenle gazeteler ve posta kavramlarını bir arada kullanmış. otuz Ağustos'ta Biga'dan bir haber var. Biga Belediyesi'ne bir düdük takıldı. Evet, bakalım <laughs> neymiş. Belediye dairesine iki yüz lira kıymetinde büyük bir düdük takılmıştır. Bu düdük öğle ve akşam üzerleri uzunca ve devamlı olarak çalınıp resmi dairelerin paydos zamanlarını bildirmektedir.
Düdüğün sesi iki üç saatlik köylere kadar gitmekte, köylüler de bu sayede öğle ve ikindi zamanlarını kolayca anlamaktadır. Bir nevi saat vazifesini gören bu düdük basılınca Ramazanlarda iftar ve sahur zamanlarını bildirecek ve artık davul çalmak, top atmak adeti tarihe karışmış olacaktır. Evet, ilginç bir haber. Bir sonraki haber on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz dört tarihinde yine Son Posta'dan. Biga'da asri vaiz. Eski İmam ve Hatip Mektebi muallimlerinden Mustafa Zühtü Bey Biga şehir vaizidir. Mumaileyh vaazlarında halkı hurafelerden kurtarmaya çalışmakta, falcıların ve üfürükçülerin mahiyetini anlatmakta, ölülere mum dikerek, kurban keserek hacet ve derman aramanın ne kadar budalaca bir hareket olduğunu söylemektedir. Halk Mustafa Zühtü Bey'den çok istifade etmektedir. Evet, bin dokuz yüz otuz dört yılında çok aydın bir vaiz demek ki Biga'da görev yapıyormuş.